Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe bildiğiniz gibi Didim merkezi 15 kilometre, en yakın sahile 4 kilometre uzaklıkta, 700 metrekare arsa içerisinde 4+1 akıllı sistem çok güzel bir villa tanıtacağım. Fiyatımız ne? 12 milyon 500 bin TL. Gayet güzel bir villa. Gerçekten çok da güzel yapılmış. Bembeyaz bir villa. Bodrum villalarını andırıyor. Ön tarafta güzel bir yeşil alanımız var. Şunu başta söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burası satıldı ama bunun aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece yukarıdaki odalarda, bütün odalarda banyo, lavabo olacak şekilde aynı firmanın yaptığı bir proje var. Ama orası henüz hazır olmadığı için biz örnek olarak burayı tanıtmak istedik. Yani burada gördüğünüz her şey orada da var. Cephe aynı, konum hemen hemen aynı, yapılan, kullanılan malzemeler aynı, salon, mutfak büyüklükleri her şeyiyle aynı. Sadece üst taraftaki odaların tamamında banyo, lavabo var. Onu söylemiş olalım. Çünkü burayı örnek olarak tanıtmış gibi duralım ki orası yapılır yapılmaz satılacak. Çünkü burası da hemen ilanlara girildi. Bir hafta içerisinde satıldı. Tekrar bir çekmek istedik. Çünkü burayı çok isteyen var. Tekrardan söylemek istedik. Diğer tarafın görsellerini de çekebilirsek onları da videonun içeriğine bırakacağız. 700 metrekare arsamız var. Burada bir araç park yerimiz var. Diğeriyle aynı şekilde güzel bir yeşil alanımız var. Çok geniş bir havuzumuz var. Hemen diğer köşeye döndüğümüzde de bir kamelya alanımız var burada. Çok da güzel olmuş. Üst tarafı falan harika. Yan taraflarını da istenirse, yani burada bodrum bezi olmaz. Neden olmaz bodrum bezi? Çünkü soğuk havalarda bodrum bezi burada işe yaramaz. Şöyle yapılabilir. Zaten yan duvarın yarısı kapatılmış. Şuradan bir camla kapatılıp ön tarafa sürgülü bir pencere bırakıldığında yazın açabilir, kışın da çok rahat kullanabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. İstenirse burada zaten tesisat alanı var. İkinci bir mutfak alanı ya da şömine buraya çok güzel olur. Harika bir şömine yaptırabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim evin cephesini. 700 metrekare arsa içerisinde dedik. 4+1. Yeşiltepe biraz daha sessiz, sakin, huzurlu bir yer. Burada yaz kış oturan insanlar da mevcut. Eğer aracınız varsa her yere ulaşabileceğiniz bir mesafede olduğu için buralar daha çok tercih ediliyor. Market, restoran, her şeyi de buralarda bulabiliyorsunuz. Güzel bir yeşil alan bırakılmış. Aslında bahçenin tamamı yeşil olarak neredeyse bırakılmış. Sadece bir şezlong alanı olarak şu kısım bırakılmış. Havuz da çok geniş. 50 metrekare civarında bir havuzumuz var. Araç park yerinin üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Diğer taraftan dolanalım, buradan markayı gezelim. Buradan gezelim değil mi? Gelmişken buradan gezelim. Duvarlar yükseltilmiş, artı profillerle kapatılmış. Gayet güzel bir villa. Burada bir su depomuz var. 1 tonluk bir su deposuna sahip olacaksınız. Yemyeşil bir villaya sahip olacaksınız. Bahçeye sahip olacaksınız. Ödeyeceğiniz rakam neydi? Özür dilerim, 7 milyon 500 nereden çıktı? 12 milyon 500 bin TL. 7 milyon 500 dersek yanlışlıkla hemen telefonlar susmayacak değil mi? Çünkü arsası artık 4-5 milyon civarında. Karıştırdık. Gayet güzel burada bir alanımız var. Burayı depo alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Zaten iki duvarın arasında kalıyor. Şöyle bir kapattırıp ısı pompasını da buraya yerleştirebilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Arkada da yeşil alanımız oldukça fazla. Fiyatları karıştırmayalım. Sen yine böyle arada bana hatırlat.
Çünkü çok yer çekiyoruz. O kadar çok yer geliyor ki fiyatlar artık birbirine karışmaya başladı. Buradan sonra Seyrantepe var. Sonrasında Balova Bozseki geliyor ama bana oturulabilir en güzel yer burası arkadaşlar. Yeşiltepe. Yani Seyrantepe biraz daha arkalarda kalan bir bölüm. Ama burası tamamıyla oturulabilecek çok güzel bir alan, çok güzel bir yaşam alanı. Bence tercihler burası olursa çok daha güzel olacaktır. Yemyeşil bir bahçemiz var dedik. Şu bahçeyi, ön bahçeyi tekrar gösterelim. İçeriye doğru girelim. Gördüğünüz gibi dev gibi bir bahçe alanımız var. Burada çok güzel bir limon ağacımız var. Bakar mısın? Ufacık limon ağacı 3 tane limon vermiş. O kadar güzel duruyor ki. İçeriye doğru da devam edelim çünkü hava biraz rüzgarlı. Drone uçurabilir miyiz? Bakacağız. Birkaç tane görüntü almaya çalışacağım. Bu bölgeyi ben çok seviyorum. Emekli olsam oturacağım bölgelerden bir tanesi arkadaşlar burası. Tabii bizim meslekte emekli olma gibi bir ihtimalim var mı onu bilmiyorum ama oturulabilecek en temiz, en sessiz, sakin bölge burası. 3 basamakla giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Zaten üst tarafta bir saçak var. Burayı da kapattırabilirsiniz. Bir vestiyer odası olabilir. İçeride vestiyer alanımız var ama yine de burayı da yaptırabilirsiniz. Şimdi girer girmez böyle bir koridorumuz var. Burada bir banyo lavabomuz var. Birazdan bakacağız. Hatta sen araya girmişken şurayı kapatalım. Şöyle bir gösterelim. Akıllı sistem kumanda panelimiz burada. Merdivenler çok güzel olmuş. Çimstone yapmışlar merdivenleri. Geniş bir girişimiz var. Devam edelim, şu lavaboya bir bakalım. Burada bir banyo lavabomuz var. Gayet güzel bir banyo lavabo. Merdiven altı kısmında kalmış ama eğim burada çok güzel verildiği için tavan yüksekliği harika olmuş. Duş alanımız Vitra'nın gömme rezervuarı, ECA marka musluklar kullanılmış. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burası satıldı. Yani geldiğinizde burayı göremezsiniz ama bunun birebir aynısı. Aynı arsa metrekaresi üzerinde aynı malzemeler kullanılarak yapılan harika bir villa daha yapılıyor. 100 metre ilerimizde. Aynı firmanın yaptığı yer. Bu yüzden burayı örnek olarak alalım. Ama tabii ki satıldığında baştan söylemiş olalım ki gelen insanlar burayı görmek istediğinde gösteremeyeceğiz. Diğer tarafı göstereceğiz. Ama örnek olarak buranın birebir aynısı. Gayet güzel bir salonumuz var ama öncesinde şöyle bir dönelim mi? Çünkü burada bir odamız var, artı mutfağımız var. Mutfak ve oda yan yana. Dev gibi bir salon, televizyon ünitesi harika olmuş. Tavan yüksekliği 3 metre civarında. 120 seramik kullanılmış ve buradan her sürgülü pencereden dışarıya bir çıkış verilmiş. Şuradaki sabit pencere hariç gayet de güzel olmuş. İstediğiniz yerden çıkabiliyorsunuz. Televizyon ünitesi gerçekten çok güzel olmuş. Gün ışığında led aydınlatmalar, antrasit renkte arka fon kullanılmış, ahşap ve yine antrasitin karışımı muhteşem duruyor değil mi? Harika duruyor. Klima tesisatları orada mevcut. Burada da televizyon ünite alanı var. Burada da var. İstenirse o televizyon ünitesini hemen buraya aldırabiliriz. Güzel olmaz mı? Çok da güzel olur. Şimdi şurada küçük bir galeri boşluğu var. Oraya bakacağız. Öncesinde bir odaya bakalım.
Bu oda bağımsız bir oda değil arkadaşlar. Salondan geçebileceğiniz bir oda. Oraya bir dolap yerleştirilebilir. Burada da bir yatak yerimiz var. Karşıda klima yerimiz var. Gayet güzel olmuş. Seramikler de yakışmış. Şimdi bu ev diğeriyle aynı dedik. Odalar da aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece yukarıdaki odalarda birer tane banyo lavabo var. Ortak kullanım banyo koymamışlar oraya. Tek farkı o. Diğeri çünkü çekilecek gibi değil. Bu yüzden burayı tekrar tanıtmak istedik. Şimdi şurada böyle bir galeri boşluğu bırakılmış. Koridor kısmına bakıyor. Sen burayı buradan göster istersen. Gayet de güzel olmuş. Ve sonrasında mutfak kısmına bakalım. Gayet güzel bir mutfağımız var. Ben bu mutfağı sevdim. Eminim siz de seversiniz. LED aydınlatma yapılmış mı bakalım. Henüz bağlanmamış o. Güzel bir ada mutfağımız var. Ada mutfağın içerisine ocak bırakılmış. Yukarıdan davlumbaz indirebilirsiniz. Lake dolaplarımız var. Granit bir tezgah. Tezgah arasında seramik kullanılmış. Özür diliyorum, füme cam kullanılmış seramik yerine. Güzel olmuş. Üst tarafta ve alt tarafta lake dolaplarımız var dedik. Şu camlardan kullanmışlar. Bakın bunlar çok ağır. Öyle kolay kolay kırılacak camlar da değil. Örnek olarak bir gösterelim. Kolay kolay kırılacak camlar değil. Ve bence seramikten çok daha güzel. Çünkü hem leke tutmaz, kolay temizlenebilir. Hem de tabii diğerlerinden masraflı ama kullanılırsa da çok da güzel gözüküyor. Şimdi ada mutfak biraz geniş tutulmuş. Yani şuraya bar sandalyesi sığdırabilirsiniz ama geçiş alanını daraltabilirsiniz. Bu yüzden burada bir bar sandalyesine bence ihtiyacınız olmayacak. Çünkü ocak olarak burayı kullandığınızda burayı da hazırlama tezgahı olarak kullanabilirsiniz. Tekrar arkaya dönüş yapmazsınız. Güzel olmuş. Bakın buzdolabından aldık ürünleri, yıkadık. Burada da hazırladık, burada da pişirdik ya da burada hazırladık gibi sıralamaya uygun yapın evleri. Bazen gidiyoruz tam ters oluyor. Buzdolabı burada, ocak burada ve lavaboyu da buraya koyuyorlar. Şimdi nasıl yapacağız? Buzdolabından aldık. Buraya kadar yürüdük. Burada yıkayacağız, burada pişireceğiz. Çok kullanışsız oluyor. Ben diyorum işte gösterişten ziyade kullanış çok önemli. Villalarda özellikle. Çünkü siz burayı bir yaşam alanı olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Göstermek için birilerini almıyorsunuz ya da sosyal medyada paylaşmak için almıyorsunuz. Sonuçta burada yaşayacaksınız. Sosyal medyada 15 saniyenizi paylaşırsınız ama burada bir ömür yaşayacaksınız. Kullanış diğerinden daha önemli. Yukarıya doğru çıkalım. Gayet güzel merdivenler var. Geniş geniş. Artı gün ışığında spotlar yerleştirmişler. Güzel olmuş. Bu katta 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. İşte bu katta tekrarlayayım. Şimdi çok söyledim ama bu banyo lavaboyu unutun. Aklınızdan tamamen çıkarın. 3 odanın üçünde de ebeveyn banyosu var. Bu şekilde başka bir farkı yok diğerinden. Hemen şu banyo lavaboya bir bakalım.
Gayet güzel. Genel kullanım bir banyo lavabomuz var. Gömme rezervuarımız burada. Duşakabin geniş tutulmuş. Duvardan duvara da alınabilirmiş ama şu pencereden dolayı almamışlar. ECA marka musluklar, havlu dolabımız da burada. Gayet güzel. Kapılar lake. Lake kapılarımız var. Şu koridor kısmı çok geniş kalmış. Seninle bir yer değiştireceğiz. Neden? Şu galeri boşluğunu göstereceğim. Şimdi bu galeri boşluğuna güzel bir avize şart. Çok güzel bir avize aşağı doğru sarkması gerekiyor. Özellikle led avizeler çok daha güzel yakışıyor. Avize alırken biraz daha modern tarzda avizelere bakabilirsiniz. Hemen ilk odadan başlayalım. Güzel bir odamız var burada. Gayet geniş, kullanışlı, şık bir oda arkadaşlar. Burası yatak başlığı böyle düşünülmüş. Dolabı istediğiniz yere sığdırabilirsiniz ki 17 metrekare civarında, belki de daha yüksek bir metrekareye sahip. Odaları ölçtük ama ortalaması 17-18 metrekare civarında. Bir de balkon var. Tabii siz şu an nereden beni izliyorsunuz bilmiyorum ama kışı yaşıyor olabilirsiniz. Biz hala yaz ayındayız arkadaşlar. Denize girenler var. Bakar mısınız havamıza? O kadar güzel bir havamız var ki muhteşem. Böyle baktığınızda da yemyeşil alan görüyorsunuz. Zeytinlikler görüyorsunuz. Sanki Gemlik'teyiz ya da Mudanya'dayız gibi düşünebilirsiniz. Oralar tabii daha yeşil ama buralarda oralardan aşağı kalacak bir yanı yok. Şimdi hemen yanındaki odaya bakalım, sonra ana yatak odasına bakacağız. İlk önce buraya bakalım. Gayet güzel bir oda da burada var. Yine geniş bir oda. İki tarafa da yatak başlığı yerleştirmişler. Bu tarafa da bu tarafa da. Ama bence yatağın yeri burası çok güzel olur. Neden burası çok güzel olur? Şu duvarı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ama klima tesisatından dolayı buraya yerleştirirseniz de burayı kolondan itibaren dolap haline getirebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Tabi balkon var bir de, bitmiyor ki. Ev gerçekten bitmiyor arkadaşlar. O kadar büyük güzel bir ev ki. Hemen şöyle burayı da gösterelim. Sineklikleri de yapılı. Burada da güzel bir balkonumuz var. Bahçemiz çok güzel. Balkonumuz dev gibi. Diğer villada arkadaşlar hemen şu karşıda yapılıyor. Onun da ince işçiliğe geçildi. Yani 100 metre 150 metre bir mesafesi var. Arsa payları aynı. Cephesi bile aynı yani. Yola cephesi bile aynı. Öyle düşünebilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Eğer şimdiden almak isterseniz biraz daha pazarlık yapma şansımız olabilir. Tabii bittiğinde fiyatlar ne olur bilmiyorum. Şimdi geldik ana yatak odasına. Ana yatak odası bence çok güzel bir oda haline getirilmiş. Girer girmez. Şimdi burada bir koridor oluşturabilirsiniz isterseniz ama bence daraltmaya gerek yok. Çünkü burası zaten kişiye özel bir oda olduğu için rahat rahat kullanmak gerekiyor. Burada bir banyo lavabomuz var. Şunu bir gösterelim.
Genel kullanım banyo lavabodan daha geniş bir banyo lavaboya sahip olacaksınız burada. Ve yine dediğim gibi buradan duvara alabilirsiniz duş alanını. Çünkü şu alan boş kalmış, değerlendirebilirsiniz. Diğeriyle aynı malzemeler kullanılmış. Tavan yüksekliği de gayet ideal. Artı bir de giyinme odamız var. Oraya bakacağız şimdi. Ya da belki burayı evde küçük bir çocuk varsa çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz. Hani ana yatak odasının içerisinde olsun derseniz. Gayet güzel bir giyinme odamız var. Şu şekilde bir dolap bence yeterli olacaktır. Şu köşeye bir makyaj masası gelebilir. Ve bu cam da açık kaldığı için gün ışığından da burası yararlanabilir. LED spot aydınlatmalar burada da var ve bütün odalarda da yangın alarmı yerleştirmişler. Güzel olmuş oda. Burası da sadece yatak koyacağımız alan. Şimdi yatak başlığı burada. Gayet güzel olmuş. Karşıya bir televizyon ünitesi yerleştirebilirsiniz. Yine sağ tarafa belki bir şeyler koyabilirsiniz ya da iki tane tekli berjer karşıya yakışabilir. Güzel olur bunlar. Değerlendirmek lazım, yapmak lazım tabii ki. Evi eşyalı görmek çok daha farklı oluyor. Hemen şöyle bir bakalım. Hatta buradan ben inşaatı görüyorum ama şimdi bu kadar kalabalık bir alandan size göstermem çok zor. Burada da geniş bir balkonumuz var. Şöyle baktığınızda bahçe mükemmel gözükmüyor mu, değil mi? Harika bir bahçeye sahip olacaksınız burada. Ön tarafımız da park alanı. Diğerinin de ön tarafı park alanı. Şansa bak. Yani iki tarafın önünde kapanmıyor. Yer çok güzel arkadaşlar. Fiyat da gayet makul. 12 milyon 500 bin TL 700 metrekare arsa içerisinde bir villa sahibi olacaksınız. Şu an arsa parası, maliyetleri düşündüğünüzde inanın bu rakamlar artık makul rakamlar. Tabii ki ülkede paranızı faize yatırırsanız çok daha güzel paralar kazanabilirsiniz ama bu sürekliliği olmayan bir şey olacaktır. Maksimum 3-5 ay sonra o da bitmeye başlayacaktır. Çünkü Haziran'da zaten enflasyonu düşüreceğiz diye geldiler. Büyük ihtimalle düşürecekler böyle giderse. Düştükçe faiz de düşecek ve bu sefer arkadaşlar şöyle düşünün. Her şeyin fiyatları artıyor zaten. Yine artmaya devam edecek ve ev alırken siz yine zorlanacaksınız. Bu çok daha zor olacak sizin için. Şu an almak çok daha mantıklı. Ekonomistleri de dinleyebilirsiniz. Tabii ki o insanlar da şu an ürün almak, mal almak daha karlı diyor. Bunları değerlendirmek lazım. Yani kulaktan duymakla iş olmuyor. Berbere gidip berberin fikriyle borsaya girenleri <laughs> görüyoruz şu anda ne durumdalar. Bu yüzden arkadaşlar ben ama şunu söylüyorum. Eğer bir eviniz varsa Didim'de mesela yazlık bir bölgede bir eviniz varsa ikinci bir ev almayın. Arazi alın. 2024'te bence arazi evi de geçecek, borsayı da altında geçecek. Çünkü arazi yatırımı çok daha revaçta. Bu yüzden onu da değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 700 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa gezdik.